Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Kendimi iki bin on dörtte gibi hissediyorum. Neyse arkadaşlar. Night birden continue diyelim. Bu oyun iki bin on dörtte çıkmıştı arkadaşlar. Bilmeyenler için. Hatırlatayım bir de bu Tekel. Tekel diye bir tane seriye başladık. Biliyorsunuz. Allah Allah ya. Bu Phone Guy'dan da nefret ediyorum. Allah Allah. Allah açtı. Kapatayım şunu. Evet arkadaşlar. Bu oyun iki bin on dört yılında çıktı. Ve herkes tarafından suyu sıkıldı yani. Evet işte. O yüzden şu an böyle biraz konuşacağız bu oyunun gidişatıyla alakalı. Bu oyunun gidişatı bu arada bok gibi. İlk olarak uyarayım. Bu video bir korku videosudur. Yaşı küçükler izlemesin. Biliyorsunuzdur herhalde yani bunun bu görüntülerden bir korku olduğunu, korku oyunu olduğunu düşünebiliyorsunuzdur herhalde. Yani bu oyun biraz bekleme isteyen bir oyun. Bu arada az önce söyledim bilmiyorum ama bu tekel, tekel serimizin ikinci videosu. Ya tek videodan oluşacak bu şeyler. Ne oyunu bitireceğim, ne böyle oyunun hikayesine falan kasacağım. Ama liste videoları, yani şu Star Wars, Lego Star Wars incelemesi falan, o, onlar tek ele girmez bence. Onlar liste videolarına girer. Liste videolarına bile girmeyebilir, o kadar şeyim ya. Bu arada hastayım. Bu arada arkadaşlar yakında kanalda ya yayın olarak ya da video olarak Hotline Miami veya Blasphemous, Blasphemous mıydı? Blasphemous mıydı? Bilmiyorum, öyle bir oyun vardı. Onu çekeceğim. Yani eğer bu videoya çok fazla like patlaması gelirse Hotline Miami'nin tekel videosunu çekeceğim. Ama eğer Hotline Miami'nin yayınını istiyorsanız bu video uzun. Ne diyecektim la ben? Ne diyeceğimi unuttum. He, bu videoya bayağı bir like patlaması yapın yani. Öyle.
Böyle bir easter egg vardı zamanında. Zamanında diyorum. Old but God. Göt mü? Göt demedim arkadaşlar. God dedim. Hasta olma, hasta olduğum için L'yi çıkaramadım az önce. Yoksa terbiyeli arkadaşlar. Keşke şu oyunda enerji olmasaydı da kapataydım bütün kapıları. Arkadaşlar bilmiyorsanız hani gece üç laneti vardır ya. Bu oyunda da ona bir gönderme olarak gece üçte o animatronikler hareket etmeye başlıyor ama şu anda bakmaya başlayabiliriz. Foxy gelmediği sürece bir problem yok benim için. Yani şuradan kameranın önünden oraya gitmek o kadar da zor değil. Yani bence de. La bu Foxy de çok konuşuyor ya. Eski, az önce arkadaşlar, ya az önce dediğim iki üç gün önce yükledim ben bu oyunu. Yine Foxy çok konuşuyordu. Yine çok konuşuyor ama kendisi yok. Kardeşim yürü yürü. Utanma utan. yetmiş oldu bile. La şu şeyi mouse'umu alta indirince hemen açıyor kamerayı. Bu oyun yani gerçekten eğer Orkun Işıtmak değilseniz veya videoları kesmiyorsanız, benim gibi bir kanalsanız yani gerçekten de bu video az izlenir baba. Ama ben az izlenecek, çok izlenecek diye atmıyorum bu videoları. Anı, onu, anı olsun diye atıyorum. Hatta ilk YouTube'a başladığımda anı olsun diye at, at, atıyordum onları. Çoğunuz e, ilk videomu yani YouTube'da öyle sanıyor. İlk videomu Gmod'da bir şey silmeyi bilmiyorsunuzdur sanıyor. Ama ilk videom Strider'lardan kaçıyorsun fakat Chill Guys'ın. İlk videom oydu arkadaşlar. Ben onu CapCut kullanmadan yaptım. O yüzden daha kalitesiz ama daha sonra. Ondan geriye gittim. Var mısın sen ya? Aa gitti. Nerede lan? Heh şurada. Yaklaştı bana. Buradan göremeyiz tabii. Geliyor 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 geliyor.
Korkunç ya. Aha şurada şurada ya. Korkunç. Ayağım kaşınmaya başladı la. Bilme, yani kimse bilmiyor aslında bunu. Kimse söylemedim şimdi. Arkadaşlar ben bu oyunu, ikinci oyunu muhtemelen abimle oynarken <clears throat> bir anda ayağım kaşınmaya başladı, tamam mı? Baktım ayağım kanıyor. Kral tamam anladık, coolsun ya. T-pose yap istersen. Dur şu çıkarayım. Bak kapat şunu. Kapat kapat ya. Bu video boyunca şu jump skill'dan gelmesini istiyordum. Geldi de. Çok mutluyum şu anda. Lan oraya ne ara gitti? Ya bu oyunun da şeyi ne kadar boklu ya. Tamam, şu an sadece Bonnie ile uğraşacağız beyler. Eğer tekel olmasını istemiyorsanız beyler bu, bu şeyin. Aslında yok ya, tekel vallahi F N A F oynaması. Yani belki siz eğleniyorsunuzdur izlerken ama benim için sıkıcı. İki tarafın da eğlenmesi lazım. E neden o zaman tekel listesine bunu soktun derseniz izlenme, izlenme, ne denirdi la ona? İzlenme köpeğiyim ben arkadaşlar, o yüzden koydum. Oğlum buraya ne ara geldin lan? Oğlum yalnız bu Bonnie zıplıyor muhtemelen buraya gelirken aga. Zaten tavşan da. Oğlum ben paranoyaklaştım, bir kalbim ağrımaya başladı. Aa gelmemiş la. Oğlum hadi. Arada tam beklemediğiniz an altı ayağım oluyor. O yüzden o da jumpscare gibi oluyor. Oğlum hadi. Geliyor geliyor.
Aha be. altı A M. altı A M'e geldik beyler. İki Needy Night. İkinci gece yani. Ben en İngilizcesi iyi olan biri olarak neden iki Needy Night dedim acaba? Tamam, şu an çok normal. Lan ne oluyor? Dakika bir gol bir ya. Kapat aga ya. Allah. Ben daha bu Phone Guy'ı konuşurken kendi su sesimi duyamıyorum. Kendi su sesimi dedim az önce. Chica nerede la? La buraya bakacaktım da. Chica nerede? Düşünsenize şimdi videodan sıkılıyormuşum. Yani videoyu çekmekten sıkılıyormuşum. Sonra ekrana çıkacağım skill koyup videoyu bitiriyormuşum. Yok beyler, biz öyle şeyler yapmayız. Biz paranın köpeği değil. Para biz... Evet, para bizim köpeğimiz. Chica nerede? Bonnie muhtemelen burada. Orada mı da? Oğlum, yok la, orada değilmiş. Bu arada burada olunca gözükmeyeceği için arada da bir bakmam lazım. Aa, Bonnie burada şimdi geldi Bonnie. Aa, Chica da buradaymış. Uzaktaymış da da. Chica hala burada oğlum. Aha, Bonnie buraya geldi. Aa! Oo bak, beklemiyordum. Beklemiyordum, gerçekten beklemiyordum. Kalbime bir anda bam ağrı indi bir anda. Bam. Babam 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 bam bam.
Aa, iki saat, iki metre ilerledi diye ilerlemiş oluyor değil mi şimdi? Oha bu ne oğlum? Tam açmıyorum kapıyı, git. Biz eskiden troll yapardık burada. Aç kapı aç kapı yapardık. Sonra da jumpscare'leyip altımıza bırakırdık. Vallahi bu Chica'dan da. Her taraf gitmiş ya. Hayvan ya vallahi. Hayvan evet de. Oğlum ne oluyor, biri geliyor sanki. Gergin havalar. Gergin. Biri yürüyor da. Ya Bonnie benimle ne alaka var la? Bir de bekliyor, bakıyor şurada. Mal mal. Oyunun gergin havasından dolayı arada bir konuşamıyorum arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Aga ben eski yıllardaki iki üç yıl önce olduğu gibi Foxy'de üçüncü geceydi sanırım. üçüncü gece aktif oluyordu. Aktive oluyordu. Aktif mi oluyordu? Aktive mi oluyordu? Aktif oluyordu diyeceğim ben. Türk evladı olduğum için. E işte. Aha Chica geliyor. Lan. Geldi, kesin geldi. Ya kapat o. Oğlum işimden bir ses jump scare'ın kralını yiyeceksin diyor. Sadece böyle bakacağım ama. Oğlum bir yandan Bonnie de gelebilir. Aa! Oo, haklıydım. Spider Sense işte. Aa, hiç hareket etmemişler. Oğlum bak. Açmaya korkuyorum da vallahi.
Ya Bonnie, benden ne istiyorsun sen? Chica sen de gel artık. Korkunç da aslında oyun. Biz neden buna zamanında velet oyun dedik ki? İntikam işte. Ama bir nefes alıyor. Ya da bir mezar kazıyor. Bu oyunun müzikleri olmasa çok daha az korkutucu olurdu bu arada. Oyunun ambiyansını şekillendiren şey müziktir. Ne bunu dediğim bilmiyorum. Ama vallahi biri şey yapıyor. Mezar kazıyor. Nefes almıyor yani. Mezar kazıyor. Half-Life üç gelecek mi sizce arkadaşlar? Bizim korkudan olayı değiştirme şekli. Oh! Ya ne alaka? Altıma sıçtım la valla. Onu hiç beklemiyordum. Oo, ben hiç beklemiyordum bunu. Hiç beklemiyordum lan. Oh, hiç beklemiyordum. Aa, ne yapacağımı biliyorum. Hesaptan kaldırma. Görüşürüz arkadaşlar. Benim kalbim.